Evet arkadaşlar, konumuz akarsu aşındırma şekilleri. Aşındırma şekillerinde ilk önce vadilere bakacağız. bir. Çentik vadi. Diğer adı kertik vadi. Eğimin fazla olduğu yerlerde akarsuların V profilinde aşındırarak oluşturduğu vadilerdir. Bu vadilerde baraj yapımı kolay olur. Doğu Anadolu bölgesi gibi dağlık ve eğimli alanlarda bu vadilere sık rastlanır. Boğaz Vadi, diğer adı Yarma Vadi. Dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde akarsuların dağları yararak oluşturdukları boğazlardır. Kanyon Vadi, genellikle eriyebilen kayaçların bulunduğu arazilerde vadi yamacını oluşturan yatay tabakaların dirençlerin farklı olması nedeniyle farklı seviyede aşınmasıyla oluşan basamaklı yamaçlara sahip vadilerdir. En güzel örneklerinden biri Köprü çayının aşındırmasıyla oluşan Köprülü Kanyon'dur. Dünyanın en uzun ikinci kanyonu Uşak'taki Ulubey Kanyonu'dur. Geniş tabanlı vadi, yani tabanlı vadi. Eğimin az olduğu yüzeylerde akan akarsuların yatağını yana doğru aşındırmasıyla oluşur. Ege bölgesindeki grabenlerde akan akarsularda görülür. Asimetrik vadi veya yatık yamaçlı vadi. Farklı sertlikteki kayaçlardan oluşan yamaçlardan birinin hızlı, diğerinin yavaş aşınması sonucunda oluşur. Vadi yamaçlarından biri yatık, diğeri dik olur. Platolar, akarsu aşındırmasıyla oluşan etrafına göre yüksek düzlüklere denir. Türkiye'de platoların fazla olmasının nedeni ikinci jeolojik zamandaki düzleşme ve üçüncü, dördüncü jeolojik zamandaki toptan yükselmedir. Peri bacaları, karma oluşumlu yer şekilleridir. İç kuvvetler volkanizma ve dış kuvvetler akarsu birlikte oluşturmuşlardır. Malzeme iç kuvvetler tarafından, şekil akarsu ve sel suları tarafından verilmiştir. Şelale, dev kazanı. Eğimin fazla olduğu yerlerde akan akarsuların yüksekten dökülmeleri ile şelaleler oluşur. Şelale altında suyun aşındırmasıyla oluşan oyuklara dev kazanı denir.
Kırgı bayır, badlands. Bitki örtüsünün cılız olduğu eğimli yüzeylerde sel sularının oluşturduğu eğimli arazilerdir. İç Anadolu bölgesinde rastlanılır. Üzerinde tarım ya da diğer faaliyetler yapılamaz. Peneplen, yontuk düz. Akarsular tarafından aşındırılmış deniz seviyesinde hafif dalgalı düzlüklerdir. Peneplene uğramış bir arazide gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark az olur ve akarsular menderes çizer. Denge profili. Akarsuyun yatağını geriye doğru aşındırmasıyla oluşan az eğimli deniz seviyesine inmiş yatak eğrisidir. Türkiye'deki araziler üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlarda oluştukları için bu arazilerde akan akarsular denge profiline ulaşmamışlardır. Denge profiline ulaşan akarsuyun enerji potansiyeli de azalır.